Avdet. Yazan Suat Derviş. Seslendiren Mehpare Özlük.
Daha fazla itilmemek, daha fazla rahatsız olmamak için bir kenara çekildi. Ve arkasını birbirinin üstüne yığılmış sandıklara dayadı. Gümüşi bir vual gözlerine kadar iniyordu ve aynı renk eldivenli elleri sincap mantosunun yakasıyla hemen hemen bütün yüzünü örtüyordu. Demin ihtiyar bir adama vapur ne zaman yanaşır diye sormuş ve yarım saat sonra cevabını almıştı. Halbuki yarım saatten fazla bir vakit geçtiği halde vapur hala eski yerinde etrafını saran küçük motorların, İstambotların arasında duruyordu. Telgrafı okurken sapsarı olmuştu. Kocasına bir şey belli etmemek için nefesini tutmuş, halbuki telgrafı ona uzatırken elleri çok kuvvetli titremişti. Avni ise titreyen bu ellerdeki heyecanı kin dolu kıskanç gözlerle uzun uzun bakmıştı. Ona bu heyecanın farkına vardığını belli edinceye kadar. Sonra bizde mi misafir kalacak diye sormuştu. Doğal değil mi? Onun burada başka akrabası yok ki. Ya. Kocası yalnız ya demişti. Ve bu ya ile ne gibi bir fikir ifade etmek istemişti? Sabiha bunu anlamamış ve anlamaya da uğraşmamıştı. Kocası o halde onu karşılamaya yarın giderim dediği zaman onu karşılamaya ben giderim Avni diye Sabiha atılmıştı. Ve sonra telaşını gizlemeye uğraşırken e, seni tanımıyor diye ilave etmişti. Sonra tanısa bile yarın senin konsültasyonun yok mu? Benim akrabalarım için hastalarını ihmal etmeni istemem. Kocası ellerini cebine koyarak odanın içinde dolaşmaya başlamıştı. O, Sabiha'yı kıskandığı ve bu kıskançlığı söylemek istemediği zamanlar hep böyle odada hiddetli hiddetli dolaşırdı. Dayandığı sandıklardan birini almak isteyen hamal onu adeta şiddetle itti. Buna rağmen Sabiha hiddetlenmedi ve o adama tebessümle baktı. Bugün öyle mesuttu ki. Başka bir zaman tuvaletini bozan böyle bir münasebetsize pek fazla hiddet gösterirken bugün önemsememişti bile. Hiçbir şey umurunda değildi. Etrafındaki insan kalabalığını seçemiyordu.
Gözü hiçbir şey görmüyordu. O geliyor diye düşünüyordu. Evet, o geliyor. On altı sene sonra nihayet geliyor. O da şimdi orada vapurun güvertesinde şüphesiz rıhtıma bakıyordu. Son mektuplarında bugüne ne kadar önem verdiğini yazmıyor muydu? Ve Sabiha ona yine mektuplarla bugünü nasıl sabırsızlıkla beklediğini bildirmemiş miydi? Bütün gönüllerinin, duygularının gizli esrarını kapalı ve önemsiz sözlerle birbirine anlatan o mektuplar, on bir seneden beri Sabiha'nın bütün tesellisi, bütün meşgalesi, aşkı, günahı olmamış mıydı? O gittiği zaman Sabiha şu kenardaki siyahlı çocuk kadar genç ve küçüktü. O yine böyle karsız, bulutlu bir kış günü gitmişti. Ve Sabiha yalının penceresinden onu götüren vapura bakarken ne kadar ağlamıştı. Onun gittiği günü hatırladıkça titriyordu. Hayatının en talihsiz ve en unutulmaz hatırası o gündü. Sabiha, geminin bir limana girmesi için bu kadar resmi muamelelere ne lüzum var diye düşünüyordu. Sanki vapur uzaktan göründüğü gibi süratle rıhtıma yanaşsa ne olurdu? Bu kadar gürültü ve kargaşalık, bu istambotların, motorların telaşı neye yarıyordu? Eğer gemi çabucak yanaşmış olsaydı, şimdi onu on altı seneden beri hasretini çektiği o iri vücudu, o derin bakışları görmüş olacaktı. Hakiki olduğuna inanılmayacak kadar küçük olan ellerini o iri avuçlara teslim etmiş olacaktı. Kendisini tanıyacak mıydı? Şüphesiz görür görmez tanımazdı. Çünkü değişmişti. O gittiği zaman on altı yaşında bir çocuktu. Örgülerini sallayarak koşan haşarı bir çocuk. Selam vermesini beceremeyen mini mini vahşi. Halbuki şimdi, şimdi malumatlı ince bir hanım olmuştu. Evli bir hanımefendi. Sabiha olgunlaşmış, değişmiş, başkalaşmıştı. Ve o bugünü düşünerek buluşacakları gün onu yeni yeni güzellikleriyle hayran edebilmek için her şeyi öğrenmeye uğraşmıştı. Daniel şüphesiz onu çok mükemmel bir kadın olarak bulacaktı. Onu çok beğenecekti. Beğenmeliydi. Bunu istemeye artık hakkı vardı. on altı sene böyle bir günü hayal ederek çektiği azap ve ızdıraptan yorulmamış, şikayet etmemişti bile.
Vapur hala yerindeydi ve etrafındaki küçük gemi yavruları bir şeyden ürkmüş gibi dağılmışlardı. Uzaktan gelen bir romörkör gemiye yaklaşıyordu. Heyecanı o kadar kuvvetliydi ki. Acaba o da yaklaşan romörkörü aynı heyecan, aynı zevkle seyrediyor muydu? Şüphesiz o da heyecanlıydı. Mektubunda bu dakikada duyacağı hisleri o kadar güzel tasavvur etmişti ki. Sonra yalnız bu mektup değildi. O eski maziyi de hatırlatıyordu. Daniel o zaman otuz beş kırk yaşlarında ve bütün kadınların hayran olduğu, beğendiği bir erkekti. <laughs> Ve kendisi o zaman on altı yaşında, bozulmuş bir kuş yuvası gibi dağınık saçlı, güneşten yanmış, küçük yaramaz yüzlü bir çocuktu. Böyle olduğu halde biliyordu. Onun hayatında önemli bir yeri olduğunu biliyordu. Hatta Daniel'in küçük kıza karşı olan bu bağlılığı, Sabiha'yı çekemeyen bütün kadınların arasında büyük bir dedikodu konusu olmuştu. Çünkü Daniel bütün güzel kadınları, hatta en müstesnalarını bile ihmal ediyor ve bu küçük kızın peşinden ayrılmıyordu. Bütün vaktini ona hasrediyordu. Ona çocukluğunu nazara dikkate alarak aşkını itiraf etmediği halde öyle yakın ve dost olmuştu ki her saatleri beraber geçiyordu. Bahçede Sabiha'nın salıncağını sallıyor, içeride küçük kız masal kitapları okuyordu. Ve geceleri genç kızı erken yatmak için odasına yolladıkları zaman bütün kadınları ve o neşeli meclisleri terk ederek kotrasıyla gece geç vakitlere kadar gezintiler yapıyordu. İşte bütün bu hali kıskanan güzel fakat fena kadınlar onun aşkını gülünç bir şekilde nakletmeye, onunla meşgul olmaya başlamışlardı. Halk gitgide artan bir sabırsızlıkla romörköre bağlanan vapura bakıyordu. Sabiha'nın bakışları da heyecanla herkesin baktığı yere dikilmişti. Büründüğü kürk paltosuna rağmen yavaş yavaş titriyordu. Geliyordu. Şimdi gelecekti. Ve bütün o mazi, o fena günler hepsi unutulacaktı. Sabiha eğer istese diye düşündü. Evet, o eğer istese Sabiha neler yapabileceğini ona gösterecekti. O, onu bütün genç gönüllerin hesap etmeden veren cömert ateşiyle sevmişti. İlk gittiği seneler ondan aldığı mektuplarda aynı ateşi, aynı coşkunluğu beklemişti. Fakat o gittikten sonra ona bir akraba gibi mektuplar yazmıştı. Kaç sene sonra bir gün gittikçe seyrekleşen mektupların arkası kesilmişti. Hemen iki sene ondan haber alınmamıştı.
Sabiha kendini ona unutturan kadınlara öyle haset etmiş, öyle kin bağlamıştı ki, işte kıskanç ve mahzun olduğu bu zaman Avni'yi tanımıştı. Avni tarafından sevilmiş ve istenmişti. Sabiha evlenmişti. Eğer, eğer ondan kederli bir ifadesi olan o mektubu, evliliğini tebrik eden o mektubu almamış olsaydı, belki her şeyi yavaş yavaş unutacaktı. Hayır, unutamayacaktı. Fakat belki daha ümitsiz ve ona karşı daha kızgın olduğu için kocasına daha sokulacak, aşkına daha fazla önem verecekti. Halbuki evliliğinden iki ay sonra aldığı bu tebrik mektubunda Daniel onun evlenebilecek bir yaşa geldiğine hayret ettiğini yazıyor ve kendi hayatının zavallılığından bahsediyor ve diyordu ki, hayatım boş, bomboş ve ben hissediyorum ki büyük, pek büyük saadetler kaçırdım. Sabiha bu kaçan büyük saadetin kendi olduğunu zannetmişti. Daha ziyade bunu zannetmek istemişti. Nihayet romorkör vapuru rıhtıma kadar getirmişti. Rıhtımın üzerinde büyük bir gürültü vardı. Sabiha bütün vücuduyla titreyerek vapura bakıyordu. Artık bütün azaplar, bütün ızdıraplar bitecekti. Geliyordu ve anlaşmışlardı. On bir seneden beri birbirlerine yazdıkları mektuplarda birbirlerine açıkça bir şey yazmadıkları halde anlaşmışlardı. O mektubunda avdet ediyorum diye yazdığı zaman Sabiha buna mesut olacağız cümlesini ilave etmek istemişti. Sadece haberleşme olarak kabul edilecek bu mektupların ne önemi vardı? Ne önemi olmuştu? Bütün hayatlarında, evet bütün hayatlarında Avni karısının başka birine bağlı olduğunu hissetmişti. Ve bağlı olduğu insanın uzaktan mektup yazan bir akraba olduğunu öyle güzel anlamıştı ki. Ve buna rağmen bütün mektupları kontrol ettiği halde onların kabahatini öğrenememişti. Karısını bunları okumaktan men edememişti. on altı sene görülmeyen bir adamı kıskanmak gülünç bir şeydi. Ve Avni on bir seneden beri onu kıskanmıştı. Sabiha kocasının azabına, ızdırabına ilgisiz kalmış, hayatını, evliliğini benimsememişti. Vapur yaklaştıkça Sabiha daha fazlalaşan bir cinnetle onu seviyordu. Onu on altı seneden beri sevmişti. on altı sene. Bütün bir hayat onu inatçı bir gönlün bütün ihtirasıyla sevmişti. Ondan başka bir gayesi olmamış, hayatını, gençliğini o hülyaya bağlamıştı. O Daniel'i böyle sevmişti. O Daniel'i böyle seviyordu.
Neredeydi? Sabiha güverteye bakıyordu. Etrafındaki hamallar birbirlerini itiyorlar, sabırsız ve telaşlı bir halk kitlesi koşuyordu. Sabiha aranıyor ve bu kalabalık içinde Daniel'i göremiyordu. Nerede olabilirdi? Yolcular karşılamaya gelen akrabalara, dostlara işaret ediyor, karşılamaya gelenler yolcularını bulmaktan memnun gülüşüyorlar, bağırışıyorlar, sesleniyorlardı. İplere tırmanıp çıkan hamallar birbirlerini itip kakıyorlardı. Sabiha sersemlemiş ve heyecan içinde bakınıp duruyordu. Vapurda herkes telaş içindeydi. Yalnız yolculardan bir tanesi kasketini biraz geri atıp çıplak başını gösteren şişman ve yaşlı bir adam şaşkınlıkla bakıyordu. Gözleri birini arıyordu. Sabiha aradığını bulamayınca gözleri gayri ihtiyari o adama çevrildi. Bakışları o ihtiyar adamın bakışlarıyla karşılaştı. Sabiha'nın kalbi bir saniye içinde durur gibi oldu. Bu gözler ne kadar da çok onun gözlerine benziyordu. Fakat mümkün değildi. Şüphesiz o da değişmişti. Daha yaşlanmıştı. Yüzünün çizgileri daha derinleşmişti. Sabiha vapura biraz daha yaklaştı. Titreyen elleri paltosunun yakasını bıraktı. Raglan paltolu iri şişman adam ani bir hareket yaptı ve Sabiha'ya işaret etti. Sabiha gözlerini kısarak dikkatle baktı. Bu parlak ve şişman yanaklarından sıhhat damlayan ihtiyar adam Sabiha'ya gülüyordu. Sabiha hayretle bu gülüşü tanıdı. Şişman adam şimdi telaşla valizlerini hamala veriyor ve telaşla merdivenlere doğru geliyordu. İniyor ve inerken gülerek Sabiha'ya bakıyordu. Sabiha her şeyi düşünmüştü. Fakat senelerin bu kadar tahripkar, hain ve alaycı kudretini hatırlamamıştı. Onun söylediği sözlere cevap vermek için kekelerken hep ona bakıyor ve iliklerine kadar titriyor, üşüyordu. Başı kuvvetli bir darbe almış gibi sersem, dizleri çok yorgun gibi sallanıyordu. Bütün gençliği, bütün hayali, bütün mazisi yıkılmış, çökmüştü. Senelerden beri sevdiği adam bu muydu? Mümkün değil. Ama bu mümkündü. Bu açık başlı, koca karınlı adam için senelerden beri her zevkten, her saadetten kendini mahrum etmişti. Kocası bu adamı kıskandığı için o kadar hain ve bedbaht olmuştu. Bütün hayatı bunun için bitmişti. Bütün hayatları. Ne gülünçtü. Gülünçtü ya Rabbi. Sabiha gülmek, Sabiha ağlamak istiyordu.
Arabaya oturduğu zaman alnında biriken ter tanelerini siliyordu. Romatizmalı ayağını kıvırmadan arabaya oturmak için o kadar zahmet çekmişti ki. Bir zamanlar bir çılgın gibi sevdiği ve kendini o kadar çok sevmiş olan genç kadına bir mazeret göstermek isteyerek dedi ki, "Romatizmalarım var da." Sonra onun yine gözlerindeki biten, sönen rüyaya bakarken acı bir tevekkülle, "İhtiyarlık Sabiha. Birbirimizi görmeyeli tam on altı sene geçti." Sabiha fena bir tebessümü, gençliğin bencil bir tebessümünü kürkünün yakasında gizlerken, maziyle bütün alakasını kesmiş bir sesle, "Avni sizi tedavi etsin. Şükrü amcanı da o tedavi etti." Şükrü amcası. İhtiyar ve şişman adam kasketini gözünün üstüne kadar çekti. Yaşlı gözleriyle gümrük salonunun kapısına ve kalabalığa baktı. Geldiğine pişman olmuştu. Araba hareket etti.